Ereğli'miz için, şoför esnafımız için hayırlı olsun.
Bizler de 37. Genel Kurulumuzu yaptık. Arkadaşlarımızla güzel bir seçim yaptık. Kavgasız, gürültüsüz, hakikaten Ereğli'ye yakışır bir seçim oldu. Bir yarıştı. Biz esnaf bizi tercih etti. Ve esnafın da zaman içinde çözülmeyen sorunlarını da belediye ile beraber en iyi şekilde, zaten eskiden beri belediye ile işbirliği içindeyiz. Bütün kurum ve kuruluşlarla iyi diyaloglarımız devam etmektedir. İnşallah bu sorunları yine 4 senelik bir sorunlar olacak ki her geçen gün tabii ki belge üzerine belgeler çıkıyor, genelgeler çıkıyor. Tabii ki bu genelgeler de bizim işimize gelmiyor. Tabii ki zaman içinde bu problemler olduğundan dolayı bizler bu kurumlar arasında belediye olsun, kaymakam emniyet müdürü olsun iyi bir şekilde arkadaşlarımızı, esnaflarımızı temsil edeceğiz. Şeylerini en iyi şekilde koruyacağız, hak ve hukuklarını. Bizler yeni seçilen arkadaşlarımızla burayı, belediyemizi ziyarete geldik. Her dönem geldiğimiz gibi bu sefer de geldik. Belediye başkanımız da bizi hoş karşıladı. İnşallah bundan sonra da güzel çalışmalarımız olacak.
Ben de hoş geldiniz diyorum. Çok memnun oldum. Hayırlı uğurlu olsun. Kongrede ben de vardım. Gerçekten muhteşem bir kongre oldu. Gerçekten çok samimi bir ortam içerisinde Ereğli'ye yaraşır tarzda herkesin birbirlerine saygı kuralları içerisinde hareket ettiğini net bir şekilde gördüm. Kazanan da kaybeden de her iki tarafa da hayırlı olsun diyorum. Önemli olan Ereğli'nin kazanması. Ereğli'nin kazandığına inanıyorum. Kongre çok sakin geçti. Hatta buna örnek olarak 2 gün sonra Muharrem Coşkun Bey telefonla beni aradı. Teşekkür etti. Abilik yaptın dedi. Çok güzel bir ortamdı diye. Onun da teşekkürünü almak beni de mutlu etti yani ayrıca. Gerçekten çok güzel bir kongre oldu. Arkadaşların hepsini tanıyorum zaten. Çok yararlı Ereğli için iyi hizmetler yapacağına yürekten inanıyorum. Otomobilci Şoförler Odası ile birlikte Ereğli Belediyesi'nin de sürekli ilişkileri oluyor çalışmalarda. Ve her zaman birbirimize destek oluyoruz. Ön bilgileri birlikte alıyoruz ve nasıl hareket etmemiz gerektiği noktasında birlikte hareket ediyoruz. İlçe kurulların toplantılarında, diğer noktalarda. Bundan sonra da aynen devam edecek bu çalışmalarımız ve Şoförler ve Otobüsçüler Derneği'ne Ereğli Belediyesi olarak elimizden geldiğince her türlü katkıyı vermeye hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Arkadaşlarımızın hepsini tanıyorum zaten. Başarılı arkadaşlar. Daha da ileri noktaya bu işi götüreceklerine inanıyorum. Hepsine hayırlı olsun diyorum. Başarılar diliyorum, sağlıklar diliyorum inşallah. El ele Ereğli'yi daha iyi yerlere geleceğimize inanıyorum yani.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Kalbiyle. Amin.